Dağlardan herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, biliyorsunuz üç dört gün önce e, bir yer keşfetmiştik, bir patika keşfetmiştik. Bu bölgeye ilk defa fotokapan kurmuştuk arkadaşlar. Şimdi ise bu fotokapanı kontrole geldik. Bakalım ne çıktı ne çıkmadı merakla bekliyoruz. Ee, inşallah bir yaban hayvanını görüntülemişizdir. Ee, benim tahminimce e, vaşak izleriyle karşılaşmıştık buraya keşif yaparken bu bölgede. Kurt izleriyle karşılaşmıştık. Karşılaşmıştık. Benim tahminimce vaşak, kurt, e, domuz e, izleriyle de karşılaşmıştık. Domuz çıkabilir. E, bu üç yaban hayvanını görüntüledik diye umuyorum. E, Talha'ya sorayım. Talha, sence bu bölgede hangi yaban hayvanı çıktı?
Abimin dediği gibi kurt, vaşak, domuz bu hayvanlar çıkmış olabilir. İnşallah çıkmıştır yani. Biz umuyoruz ki çıkmıştır bu patikadan.
İnşallah çıkmıştır diyelim.
İnşallah.
İnşallah e, güzel görüntüler yakalamışızdır arkadaşlar. Belki ummadığımız bir yaban hayvanı da olabilir. Hiç belli olmaz. E, çünkü e, bak bir bakıyorsunuz bir ay çalışma yapıyorsunuz bir bölgede. Hiçbir yaban hayvanı da görüntülemiyorsunuz. Bir de üç dört gün bir çalışma yapıyorsunuz. E, bir sürü yaban hayvanını görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İlginç bir durumla karşı karşıya kalabiliyoruz bazen. E, şu an e, hava güzel, yumuşak. E, çok soğuk yok. E, soğuklar geride kaldı. E, kar eridi. E, güney bölgelerinde kar eridi. Kuzey bölgelerinde kar var arkadaşlar. E, şu an foto kapanımıza doğru ilerliyoruz. İnşallah güzel görüntüler yakalamışızdır. Takipte kalın, izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler. Şöyle patikamıza doğru ilerlerken arkadaşlar izlerle karşılaştık. E, buradan yaban domuzlarla yaban domuzları ilerlemiş. E, bakalım bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, şu anda geldik foto kapanımızın başına. Merakla bekliyoruz bakalım hangi yaban hayvanlarını görüntüledik. Evet, şimdi fotokapanımızın olduğu bölgeye geldik. Fotokapanımızın bul, e, bulunduğu ağaca geldik arkadaşlar. E, kontrol ettik fotokapanımızı. E, ne görüntülemişiz? E, ummadığımız bir yaban hayvanı görüntülemişiz arkadaşlar. üç tane çakal sürüsü görüntülemişiz. E, ilk defa çakal görüntülüyorum diyecektim. E, aslında benim ilk fotokapanda çıkan hayvan çakaldı. E, ikinci defa çakal görüntülüyorum arkadaşlar. Ama ilk defa çakal sürüsü görüntülüyorum. E, güzel çıkmışlar. Büyük ihtimal sürdüğümüz kokuya geldiler. E, aslında bura işlek bir patika. E, ama uzun vadeli bir patika. Bir hafta içinde e, tabii kısıtlı yaban hayvanı görüntüleriz. Ama bir ay içinde e, bir sürü yaban hayvanı görüntüleme şansımız var arkadaşlar. Ve ne görüntülemişiz Talha çakaldan başka?
Vaşak görüntülemişiz ama sadece sırtı çıkmış.
Evet. Evet, ne yazık ki vaşak, şöyle gösterelim size.
Ee, Vaşak e, şu pat, e, foto kapanımızın altından çıkmış arkadaşlar. Foto kapanımızın e, hemen dibinden çıktığı için e, vaşağı görüntüleyemedik ne yazık ki. Sadece sırtı gözüküyor. E, foto kapanı böyle bir eğilmiş, kulakları gözüküyor arkadaşlar. E, güzel görüntü yakalayacakmıştık ama ne yazık ki e, kaçırmışız. Olsun, e, en azından e, çakal sürüsünü görüntülemeyi başardık. E, güzel görüntüler var. E, şimdi güzel, güzel görüntüler sizlerle. Herkese iyi seyirler. Şu anda çekiyor zaten. Buradan biraz kontrol edelim. Heh. Güzel sence?
Güzel güzel.
Hayvan gelirse güzel bir şekilde çıkar. Hadi inşallah güzel görüntüler çekersin fotokapan. Aynen şu an çekiyor zaten. Görüntüleri izlediniz. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yaban hayatını ve yaban hayvanlarını hızlı bir şekilde görüntülemeye devam ediyoruz. Ee, biliyorsunuz güzel çalışmalar yapıyoruz. Ee, bu çalışmaların da devamını hızlı bir şekilde e, çalışmalarımızı hızlı bir şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. E, elimizdeki imkanlar e, kısıtlı. İmkanlarımızın dahilinde elimizden ne gelir, ne gelirse sizlerle güzel görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. E, fotokapanımız e, bir hafta daha bu bölgede kalacak. Bir hafta daha bu bölgedeki yaban hayvanlarını görüntülemeye devam edeceğiz arkadaşlar. E, ben vaşağı görüntülemek istiyorum bu bölgede. Çünkü olduğunu biliyoruz. E, kurt sürüsü var. E, şöyle diyeyim.
E, iki gün önce bu bölgede gece kurt sürüsü görüntüle, e, kurt sürüsünü gördük arkadaşlar. Görüntüleyemedik çünkü uzaktaydı. Fener tutsak bile e, gözükmüyorlardı. Sadece gözleri parlıyordu. yedili sekizli kurt sürüsü görüntüledik. E, bu bölgede kurt sürülerinde olduğunu bildiğimiz için foto kapanımızı bu bölgede e, bir buçuk hafta daha tutacağız. Bakalım hangi yaban hayvanlarını görüntüleyeceğiz. E, bu sefer inşallah bir hafta sonra kontrole geldiğimizde güzel görüntülerle karşılaşmış olacağız arkadaşlar. Şimdi bu bölgeye koku süreceğiz. Kokumuzu sürdükten sonra bu bölgeden ayrılacağız. E, bildiğiniz üzere şunu da demek istiyorum. E, yaklaşık bir iki ay, iki ay önce falan siyah kurt demiştim sizlere. Siyah kurdu ilkbahar ayında görüntülemeyi planlıyoruz arkadaşlar. Çünkü e, biliyorsunuz kurtlar bahar ayında yavruluyor. Doğru mu Talha?
Aynen.
Yani bahar ayında yavruladıkları için de e, yavrularına daha verimli bir şekilde e, süt verebilmek için ve yavrularını daha verimli bir şekilde büyütmek için e, daha aktif bir şekilde dolaşıyorlar ve e, yiyeceğe ihtiyaçları da çok oluyor. O yüzden biz de bahar ayında görüntülemeyi tercih ettik. E, çünkü kış aylarında gerçekten zor. Doğada yürümesi zor. Dağlarda gezmesi zor arkadaşlar. Çünkü yaklaşık bir metreye yakın kar var. O yüzden biz de ilkbaharda görüntüleyeceğiz siyah kurdu. İnşallah görüntüleriz. E, varlığını biliyoruz. Görüntülersek de süper olur. E, bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmaya da abone olun. E, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. E, takipte kalın. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.